Bu sahneyle ilgili şöyle bir anım var. Zor bir sahneydi benim için. <laughs> Ne yapacağım hakkında çok kafa yorduğum bir sahneydi. Yani bu sahne gerçekten... Şimdi sizlerin de çok beğendiği sahneleri birlikte izleyeceğiz.
Burada rahat rahat hazırlanabilirsiniz.
Teşekkür ederim Yasemin Hanım.
Bir şeye ihtiyacınız olursa da bana haber verin mutlaka.
Tabii. Yasemin Hanım, zahmet olmazsa bir meyve suyu rica edebilir miyim?
Tabii tabii.
Vişneli olursa çok sevinirim.
Tamam, göndertiyorum hemen.
Teşekkürler. Odaya geldim. Ya bu sahneyle ilgili şöyle bir anım var. Bu sahnenin devamını daha önce çekmiştik. Dolayısıyla elbise, iki tane yedekliydi elbise. <laughs> Sanattaki arkadaşlarımız elbisenin üstüne meyve suyunu dökmüşlerdi bir önceki sahnede. Dolayısıyla ben de meyve suyunu aynı yere dökmekle <laughs> mükelleftim. O sahneyi daha sonra çektiğimiz için onun gerginliği vardı birazcık. Elimizde başka elbise yoktu. Hatırlıyorum yani o kitap böyle tutturmak için onu böyle çok uğraştığımı. <laughs> Ama çok sevdiğim sahnelerden biri. Yani duygusunu çok seviyorum. Oynaması çok keyifliydi.
Oda servisi geldi herhalde. Portakal suyu
Yasemin?
Aslında artık konuşmamızın vakti gelmişti.
<laughs> Ya bu sahne gerçekten zor bir sahneydi benim için. Ne yapacağım hakkında çok kafa yorduğum bir sahneydi. Yani Şebnem Bozoklu, Erkan Petekkaya gibi oyuncularla çalıştığım için de ayrıca çok şanslıydım. Çok yardımcı oldular bana. Yani Şebnem'i izlemek, Erkan'a kendimi bırakmak yeterli oldu o sahnede, o andan itibaren. Ama gerçekten zor bir sahneydi. Bence altından kalktığımızı düşünüyorum. Yani böyle yoğun, duygulu bir sahne olduğu için de açıkçası o güne dair set anılarımda çok böyle <laughs> eğlenceli şeyler yok. Biraz daha herkes işinde gücünde ciddiyetteydi yani.
Ne haber Berrak?
Ne istiyorsun yine?
Nefese şu ilacı verip vermediğini merak ediyorum.
Veriyorum.
Veriyorsun. Halüsinasyon görüyor.
Görüyor. Sık sık.
Demek sık sık.
Evet dedim ya.
Madem öyle Berrak, Nefes neden bu kadar sağlıklı? Hem de bana tuzak kuracak kadar.
Bu da ağır sahnelerden biriydi ya benim için. Gerçekten bu sahneyi çektikten sonraki günün ertesi çok yorgun, dayak yemiş gibi uyanmıştım. <laughs> Fiziksel olarak yorucu bir sahneydi. Ama bütün sahnelerimizde olduğu gibi tekrar Mehmet Ali ile çektiğimiz keyifli sahnelerden biriydi. Bu da galiba setin çok böyle ya ikinci günü o ya üçüncü günü falan sete başlamamdan sonra çektiğimiz. O yüzden de biraz gergindim açıkçası. Hala adapte olmaya çalışıyordum. Bir yandan bu duygu da yardımcı oldu açıkçası bana bu sahnede. Şimdi beraber altındaki yorumlara bakalım. Evet, mesela bir arkadaşımız Berrak'ın çaresizliği çok zor. Bir yanda ailesi, bir yanda nefes. İyilikle kötülük arasında kaldı kız demiş. Beni anladığın için teşekkür ederim. <laughs> Elif. Berrak itiraf etse evdekilere, sonra ilacı da söyleyip bu sefer nefes numaradan halüsinasyon gördüğünü ima etse gibi bir senaryo triğinde bulunmuş arkadaşımız. Berrak'a çok üzülüyorum demiş bir arkadaşımız. <laughs> Yani kalabalık sahnelerde biz çok eğleniyorduk. O yüzden herhalde onları şey yapıyorum, aklımda kalıyor yani. Çok bir arada olduğumuz bütün Kaleli ailesinin, işte Dağ Deviren ailesinin falan böyle düğünler, istemeler, şunlar bunlar çok eğlenceli geçiyordu. Dolayısıyla onları unutamıyorum yani.
Seni birden barındıramam.
Eğer sen seçmezsen ben seçmek zorunda kalacağım. E hadi kız seni bekliyor.
Ceylan! Canım! Ya bu sahneleri çok seviyorum. Özellikle Emine ile oynadığım sahneleri. Çünkü işaret diliyle oynuyor olmak gerçekten çok öğretici ve güzel bir süreçti. Çok özledim yani Emine'yi, Demir'i, çocukları. Şimdi görünce tekrar böyle bir içim burkuldu. Benim için özel sahnelerden oluyordu hep bu işaret diliyle oynadığım sahneler. Hala da üstüne çalışıyorum. Öğrenmeye devam ediyorum. Öğreneceğim. Aslında çok vaktim olmadı ama ben zaten daha önceden başka bir proje için bunun üzerine çalışmıştım. Biraz biliyordum. Üstüne biraz daha koyarak açıkçası sette de çalışma arkadaşımız vardı bize yardımcı olan. Onun da yardımlarıyla genelde sahneler üzerine çalışıyorduk. Merak ettiğiniz soruları yanıtladım ve benim için gerçekten çok keyifliydi. Herkese çok teşekkür ediyorum. Eğer başka merak ettiğiniz şeyler varsa videonun altına yorum olarak bırakabilirsiniz. Belki tekrar buluşuruz sizlerle. Görüşmek üzere.